Bugünkü videomuzda evde vlog çekeceğim. Hazır fırsat bulmuşken çekeyim dedim. Çünkü bir tane daha video çekeyim dedim. Şimdi 3 tane video çekip bırakmak olmaz. Dedim hazır fırsatmışken bir fırsat bir çekeyim dedim. Burada bizim evde değiliz bu sefer, anneannemin evindeyiz. Yanlış hatırlamıyorsam bir ara daha çekmiştim ama o videoyu beğenmedim. Sildim. Şimdi tekrardan çekeceğim. Ya vlog dedim, ne yapacağım ne edeceğim hiçbir fikrim yok. Çünkü yapılacak bir şey değil. Ya, bir şey değil nereden çıktı? Yapılacak hiçbir şey yok. Hadi bizim ev olsa hadi neyse. Değil mi? Bir sürü şey var. Da bak benim battaniyemi buraya getirmişler ya. Yani buradan pek fazla yapılacak bir şey yok da buraya ne olmuş? Neyse bana ne şimdi kırarım, babam şey döver beni. Yani şimdi dur lan. Neyse sonra aklıma gelince söylerim. Bu arada bu benim sandalyem. Şu. Bu arada nasıl bir ortamda video çektim sizlere göstereyim. Evet. <laughs> Derli işi arkadaşlar. Telefonu tutturmak için. Lan bir yerine bir şey oldu. Telefonu tutturmak için koydum, yoksa hiçbir şekilde alakası yok. Şimdi neden ilk önce bu odada başladım? Normalde holde başlardım ama ev çok soğuk. Nedenini söyleyemem. Yani anneannem evinde şu an oturmuyor. Nedenini söyleyemem. Yani uygun değil. Ya bana göre uygun değil arkadaşlar. Her neyse şimdi bakın odayı göstereyim. Kalkamıyorum lan, terlik var. Bir saniye. Evet, alanımız birazcık dar. Dur nereden çekim alayım. Evet, şurada bir tane lan petek var böyle. Orada şöyle şurada bir masa var. Koltuk. Ondan sonra lan dur. Şurada bir tane koltuk var. Aha şurada. Lan şurada, lan şurada işte. Ondan sonra burada bir tane televizyon var. Şöyle aşağısında battaniye battaniye. Evin birçoğu yani bu odadan çıkacağım tabii. Sadece bu odada çekim yapmayacağım. Bakın ne buldum. Ne buldum değil, ne gördüm. Yastık yanı. Lastik. Bana bir şey.
Zaten hemen bir şey yapıştı. Bakalım benim kitabıma ne oldu? Burada benim kitabım vardı. En son okuyordum. Ve bitirdim de. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı, like atmayı unutmazsanız. Bir de yorum yazın ya. Vallahi içerik bulamıyorum arkadaşlar. İçeriklerde yazın. İçerik bulamıyorum çünkü. Çekecek, yapacak, edecek. Cuma gününü bekliyorum. Cuma günü bir tane içerik çekeceğim. Ya sırf içerik olsun diye arkadaşlar. Yoksa yani alakasız bir video. Umarım çekebilirim de. O zaman evin çıkalım ya evin başka. Bu arada bu oda sıcacık. Evet işte buz gibi yere geldik. Burası mutfak. Şöyle. Burası evimizin holü. Işığı açalım. Evet, ışığın açılması birazcık uzun sürüyor. Yani birçoğunuz bilenler vardır evi. Burada hatırlıyor musunuz? Eskiden bir şey vardı. Onu kaldırdılar. Yani ev çok değişti. İşte burası böyle holümüz. Şöyle bir şeyler var. Var da var anne. Şöyle şurada dayım var. Dayım. Yani var da var hani. Bu da nereden geldi hiçbir fikrim yok. Bizim de böyle düşüyordum lan. Buraya böyle bir şey gelmiş. Yoktu o da. Ondan sonra başka nereler var? Şöyle buranın da ışığını açalım. Şimdi hemen dövecek elektrik şey geldi ya faturası. Burası da ya çok fazla göstermeme gerek yok. Gereksiz bir yer çünkü. Yani şurası, ha burası da yatak odası. Göstermeme gerek yok. Yani normal bir ev işte burası. Şimdi benim acilen odaya geçmem lazım çünkü donacağım. Soğuktan öleceğim. Bakın buzdolabını sizlere göstereyim mi? Bomboş. Hiçbir şey yok. Evet. Şimdi odamıza girelim. Oo sıcacık yemin ediyorum. Evet arkadaşlar işte yani böyle şu an videoyu bitirebilirim çünkü ya Allah elim yandı. <coughs> Evet arkadaşlar, elim yandı. Buna koydum. Hastayım. Zaten biliyorsunuzdur. Halen de hava mava, şurup murup her şey veriliyor. Ama düşme, bir saniye ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Yani şu an dediğim gibi hiç yapılabilecek hiçbir şey yok. Yani ev küçük. Bazı odalarında hani tanıtabileceğim bir yer yok. Şurası sürtüyor var ya, bu boya izi çıkarsa benim de oraya izimi çıkartabilirler. Evet, yani böyle kısa bir vlog videosu oldu bu. Şunu düzeltmeye çalışıyorum. Her neyse yani evet arkadaşlar, videoyu beğenin, abone olun, like atın. Bu arada 31 abone olmuşuz. Ondan nasıl buldum hemen anlatayım. Şimdi bize bitmek bilmeyen telefon var. Bir bu benim halis bulis kullandığım telefonum. İkincisi Huawei. Onu da gösteririm sonra. Üçüncüsü Lenovo. O da yukarıda evde kaldı. Lenovo'dan arkadaşlar abone olayım dedim. Baktım 30 abone olmuştu. Ben Lenovo'dan gördüm 30 abone olduğumuzu. Bir şok oldum. Göze böyle pörtledi. Benim gözler böyle. Ondan sonra abone olayım dedim. Hesap kurdum ettim. Ondan sonra da abone oldum. Tamam, 31 abone ulaştık. Tamam, 32'ye çıkacağız. Umarım inşallah. Şükrü de o da 30 abone olmuştu. Ben onu yine ben onu 31 abone yaptım Lenovo'dan. Yani ikimiz Şükrü'yle beraber kafa kafaya gidiyoruz. Aboneliklerimiz aynı, ne bileyim. Eğer ben 32 abone olursa ben peşinden Şükrü 32 abone olacak. Eğer Şükrü 33 abone olursa ben peşinden hemen 33 abone olacağım. Yani böyle böyle gidecek. İşte bu arada arkadaşlar doğum günü hediyem geçen yıldan kalma doğum günü hediyemi açtım. Videoda Efe oyuna demiştim ya arkadaşlar, o kanal ben ona hiç bakmadım. Ya Efe diye arkadaşım var, dedi ki Efe oyunda yazın çıkacak dedi. PUBG videoları çekiyor dedim zaten, hani başka bir tane YouTube kanalı çıkacak. Abone olmayın çünkü benim arkadaşım değil. Ya zaten anlamışsınızdır eğer yazdığınızda. Çünkü PUBG videoları çekiyor.
Her neyse. Dün gece video çekecektim ama çekemedim. O da şu yüzden yani Şükrü'yle oyun oynuyorduk. Beni aradı, dedi gel oyun oynayalım. Ben de tamam kanka dedim. Video çekelim lan dedim. O da evet dedi. Çekecektik. Sırf aramada olduğu, aradığı için beni. Biz öyle yapıyoruz. Sesli, görüntülü arıyoruz. Oyunda tır oyunu. İkimiz aynı yükü alarak böyle geziyoruz. Yük götürüyoruz, getiriyoruz, getiriyoruz. Her neyse öyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi öyle pek fazla yapılacak bir şey yok. Çünkü hani anneannemin evindeyiz. Şundan da sürekli şu petekten de sesler geliyor. Patlayacak diye korkuyorum. Ben öyle çorabım olmuş. Çorabım nasıl gösteremiyorum. Çalık mı? Ya boş ver. Evet. Yani pek yapabileceğimiz bir şey yok açıkçası. Bu arada 30 abone çıkmışız. Yani size çok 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 teşekkür ediyorum. 31 abone ben kendim yaptım yani. Onun için teşekkür etmeme gerek yok ama 30 abone olmuşuz. Sonunda abonelerim yükselmeye başladı. Ben şunu anladım. Video çektikçe abonen çoğalıyor ama video çekmedikçe abone aynı veya düşüyor. Belki arkadaşlar birisi abonelikten çıkmasaydı 32 abone mi ne olacaktık ama olsun, bir şey olmaz. En azından 30'ları çoğalmış olduk. Hedefim şu anda çok azıcık olduğumuz için şu an hedefimiz 30. Hadi arabamızın plakası olsun 34. Hedef şu an 34 arkadaşlar. 34'te inşallah oluruz. Ve bu 40'a kadar çıkacak. Her neyse. Adapazarı'nda video çekme denemiştim bir aralar arkadaşlar. Çekememiştim. Neden onu söyleyeyim. Ya bir odasına giriyorum. Tak bir çıkıyor. Çıkıyorum. Kapıyı örtüyorum. Başka bir odaya giriyorum. Oradan birisi daha çıkıyor. Çıkıyorum, tekrar kapıyı örtüyorum. Adapazarı'nda video çekemem arkadaşlar. Yani Adapazarı'na videoya gittiğimde video beklemeyin. Çünkü yani odanın her tarafı dolu. Çekilecek bir, yani video çekecek bir yer yok. Varsa da tuvalet var. Ya başka hiçbir yer yok. Her neyse arkadaşlar, bence videoyu bitireyim arkadaşlar. Çünkü Çoğunluku ne? Durak dedem buna çok üzülür. Ya yok arkadaşlar, yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama dur. Hadi ben size Huawei'yi gösterecektim. Ben bir saniye bekleyeyim. Hemen alıp geleyim. Evet arkadaşlar. Ya hemen şuradan şuraya zaten üşengeç yani yavaşlığım tutar diye şey yaptım. Neydi onun adı? Hemen videoyu durdurdum. Kapalıydı değil mi? Şimdi göstereyim abonemizin sayısını. Burada bu babamın eski telefonu. Şöyle göstereyim. Valla boş telefon bulunca hemen benim oluyor arkadaşlar. Hemen sahipleniyorum. Huawei. Burada sonunda iki tane telefonum oldu. Bunda da at var. Sim kartım var işte. Arama yapabileceğim. Telefon numaramı vermeme gerek yok bu telefon numarasını. Çünkü beni niye arasınlar ki? Hiç uğraşmazlar bile. Ünlü değilim. Bir şey değilim değil mi? O sırada herkes beni arıyor. <laughs> Derlenen ben. Evet şu anda bekliyoruz. Şuraya koyalım. Şimdi göstereceğim. 31 abone olduğumuzu. Aha açıldı. Ha, şifresini gireyim. Evet açıldı. Telefonumuz hemen burada. Şimdi hemen sizler için hemen YouTube'a girelim. Evet YouTube'a giriyoruz. Girişimizi yapıyoruz. Lan. <coughs> Bu arada şarj %12. Bir saat bu açılacak evet. Çaktırma çaktırma. Shorts video izliyordum arkadaşlar. Rezil oldum lan. Bir saniye. Ne oldu lan? Bir saniye arkadaşlar. Gözlerim yapışıyor. Lan. Abonelikler. Hı. Evet arkadaşlar bakın. Odakla. Niye odaklamıyor lan bu? Şurada hani 1 3 yazıyor ya. Onu arkadaşlar o 31. Ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Tamam. Böyle göstereyim. Ya işte 31 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Bence bu da büyük bir başarı. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Çünkü hani boş bir video oldu. Ya bu da sırf bir video olsun diye, içerik olsun diye bunu çektim. Mesaj geldi lan.
Evet arkadaşlar işte Lenovo'da, ay lan ne Lenovo'su, Huawei böyle bir telefon. Yani artık hani buradan video çekerek buradan da arama yapabilirim. Şimdi kendim arama. <laughs> Tabii ki de arama. Şifreli. Neyse. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sırf içerik olsun diye bu videoyu çektim. Artık sonuna gelelim çünkü hani ya böyle bir vlog olmaz. Telefon bak, ben konuşurken bak bir mesaj gelmesin. Uzaklaş bana, Allah Allah. <coughs> Lan öyle kalma. <coughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sırf içerik olsun diye böyle bir video çektim. Bizim evde olsaydık hadi neyse videoyu birazcık daha uzaltırdım. Ama uzatacak bir şey yok. Çünkü hani gösterebileceğim hiçbir şey yok. Aslında bir saniye. Ben bir video durdurup gelin bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya baktım gösterebileceğim bir şey var mı yok mu diye. O yüzden durdurdum. Her neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmazsınız. Bir de yorumlara da içerik yazın. Video kötü olmuş deyin, ne bileyim iyi olmuş deyin. Hani bir şeyler deyin ki ben de ses yankılandı lan. Ben de ne bileyim kötüyse bu tarz, ya bu tarz dedim hani böyle kötü video çekmeyeyim. Her neyse, hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay. Ama kapanışı nasıl yapacağım ya? Şükrü gibi yapayım mı lan? Bay bay. Dur oğlum, el sallamayacağım. Her neyse. Hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay. Kapatalım ya. Ya bay bay. Kapatamıyorum ya. Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın. Benim gibi hasta olmayın. Son kez diyorum artık, bay bay. Bir şey diyor ya. Ya bay bay arkadaşlar, görüşürüz.